Selam arkadaşlar, Halil İbrahim Göker kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere geçen sene asgari ücretle bir gün geçirmek adlı bir video çekmiştik arkadaşlar. Asgari ücret geçen sene 2324 liraydı. Bugün ne oldu? 2826 lira oldu arkadaşlar. Ne yapmıştık geçenki videoda? Asgari ücreti 30'a bölmüştük ve 77,5 lirayla bir gün geçirmiştik. Bu sefer de 2826 lirayı 30'a böleceğiz ve ne kadar çıktı? Matematiğim o kadar yok.
2800 2094 lira, 94.
Oğlum böleceğiz, 30'a böleceğiz. 30'a 94 lirayla arkadaşlar bir gün geçireceğiz. Diğer videodaki ben yorumlara baktım. Elektrik nerede? Su nerede? Kira nerede? Tarzında yorumlar vardı arkadaşlar. Eğer ki bunları videoya dahil edersek arkadaşlar videonun şu an bitmiş olması <laughs> gerekiyor. Hadi kendinize iyi bakın, hoşçakalın deyip benim gitmem gerekiyor. Şöyle düşünelim. Ben baba parası yiyen bir adamım ama asgari ücretle geçiniyorum. Evde babamın evi gibi düşünün. Elektrik su parasını da babam ödüyor. Nasıl bir babaysa artık yani. <laughs> Öyle bir krallık yapmış babam bana. Diğer videoda günlük ihtiyaçlara çok fazla girmemiştik. Bu videoda günlük ihtiyaçlar üzerinden gideceğiz. Market ihtiyaçları olsun, işte ne bileyim araba falan olsun. Diğer videoda mesela arabaya böbrek taktırmışım. Ne alaka? Sen asgari ücretle çalışan bir adamsın yani. Ne alaka? Hazırsanız arkadaşlar buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar şu an menzilimizde sağ olsun azaldı. Yani bir 10 liralık ya da 5 liralık bir benzin <laughs> alacağız gibi duruyor. Çünkü şu an markete gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Yani markette ne alacağız? Ne kadarlık benzin alacağız? Yani bunun deposu 400 liraya falan doluyor. Yani biz 20 lirada kalsak yani marketten bizi eve getirir herhalde diye düşünüyorum ben. Evet. Arkadaşlar bir de geçen videoda çok fazla altında siyasi yorum vardı. Yani biz ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum ama bu videonun kesinlikle siyasi tarafı yok arkadaşlar. Yani sağla ilgili bir şey söylüyoruz. Solcular diyor ki sen yobazsın. Solla ilgili bir şey söylüyoruz. Sağcılar diyor ki sen Kemalistsin. Eşcinsellerle alakalı bir şey diyoruz. Öteki diyor ki sen cinsiyetçisin. Cinsiyetçilikle <laughs> alakalı bir şey diyoruz. Öteki diyor ki sen ibnesin. Yani kime ne diyeceğimizi biz de bilmiyoruz arkadaşlar ama yani bu işin siyasi boyutu yok, cinsellik yok arkadaşlar. Böyle bir şey çekmek istedik. Yani ülkenin yarısından çoğu asgari ücretle çalışıyor. Görmek istiyoruz yani insanlar da görmek istiyor. Biz de böyle bir şey çektik arkadaşlar. Bir sene önce çektik. Şimdi ikincisini çekiyoruz. Karşılaştırmalı olarak çekiyoruz. Lütfen bunu siyasi olarak algılamayın. Ve siyasi olarak olsa bile direkt ofansla davranmayın arkadaşlar. Neyse ben ne kadar desem de bunun altında yine yorumlar gelecek. <laughs> 1 lira var mı lan? 1 lira var mı?
Yok yok.
Yok mu?
Yok.
Neyse zaten bu 94 lira için çok büyük bir sepet. <laughs> Biz bunun küçüğünü bulalım gel.
Şimdi bu da beleş reklam gibi oluyor biraz ama arkadaşlar en ucuzlar Carrefour'un şekerleri. Toz şeker mi alsak lan ya da? Toz şeker daha pahalı oğlum, 22 lira. Kaliteliye kesinlikle kaçmamamız lazım <laughs> mantıken.
Değerli müşterilerimiz, hijyen kurallarımız gereği ilk dokunduğunuz ürünü almanızı rica ederiz.
<laughs> Korona insanları böyle maskot yaptı ya. Harbi diyorum, ciddi ciddi maskot yaptı anasını satayım.
Vallahi.
Yani ucuz etin yahnesi pek olur diyorlar ya arkadaşlar. Yani neyse, markayı da şimdi kötülemeyelim. Bizim böyle bir sorunumuz var YouTuber'lar olarak ya. Böyle o markadan iş gelme ihtimaline karşı hiçbir markayı kötüleyemiyoruz. Yani kötü olsa bile kötü diyemiyoruz ama yani paketlemede ufak bir sorun yaşanmış yani. Şimdi bak görüyorsun. Yani onu da şey yapmayalım da neyse. Sonuç olarak 4 liralık şeker ya. Ne kadar kaldı? 90 liramız kaldı.
90 lira.
Teyze ne oldu?
Görevli misin?
Yok ben görevli değilim. Video çekiyoruz. Bir şey mi istedin?
Ben, ben şey alacaktım.
Ben yardımcı olayım. He.
Neydi bunların adı? Yulaf yulaf.
Arkanda ha, orada.
Yulaf nerede? Yulaf arkada. Gel.
Ha, bu mu acaba?
Sen ne istiyorsun? Ne için kullanacaksın?
İşte bundan istiyorum ama.
He. Yani bu ezmesi işte. Yulaf yani bu.
Ha, bu kaç lira?
12,5 lira.
12.
Ben alamam ama sen alabilirsin.
Niye sen alamıyorsun?
Benim 90 liram var çünkü.
Ha, canım benim. Al bak koy bakalım.
Hoşça kal. Teyzem üzüldü lan. 90 liram var deyince. Vallahi üzüldü kadın. Benim canım yulaf istedi, geçen yulaf alamadım lan. Makarnayla besleneceğiz. Makarnaya yönelik ürünler almamız gerekiyor. Tabii ki şeker bunlardan biri değil ama. Şimdi bir yağ alayım çünkü en ucuzu yine bu. Yani 1 litrelik. Yani biraz fazla sıvı gibi ama. Cidden niye çok sıvı la bu?
Bak gene kötülüyorsun ama bak ya.
Evet ben... Ya oğlum. <laughs> Ya cidden ama ne yapayım abi? Ucuz etin yahnisi pek oluyor yani. Dayı alacaksın mı?
Yok almam.
Niye?
Pahalı şimdi.
Ne zaman alacağız?
Ne zaman ucuzlarsa o zaman.
Doğru. Ben de almayayım mı şimdi?
O size kalmış.
İlk sen o zaman niye şey yapıyorsun?
Ben bakıyorum, fiyatları kontrol ediyorum.
Vallahi mı?
Düşüşe geçiyor ya bazen.
He, öyle mi? Eyvallah.
Tabii. Daha geçen günü aldım ben.
He.
Ben hep buradayım. Ev burada olduğu için gelip kontrol ediyorum bütün fiyatları.
He, anladım. <laughs> Eyvallah, tamamdır.
Kadroya bak. <laughs> Kadroya bak.
Oğlum, şimdi bana
Heh. Vallahi teyze ben de bir şey alamıyorum ki. Her şey çok pahalı. Ne alayım ki? Yağ var bak, yağ 13 lira 75 kuruş şu en ucuzu şu.
yok, bu aşağıda 50 lira.
Ha o 50 lira aynen.
4 lira, 4 kilosu.
Ha, bakayım kaç kilosu? 5 litresi.
He?
5 litresi 60 lira. 60 lira. Vallahi bilmiyorum ki ben. Çok hakim değilim. Ama görürsem sana da söyleyeceğim. Tamam.
Ben şimdi buradayım.
Oğlum az önceki dayı Taksim dayıya benzemiyor muydu?
Ben kendilerin bu bey neyi çekiyor?
Bu YouTube videosu bu.
Ha?
YouTube videosu. Video çekiyoruz.
Ha, bizi çekiyor.
Hı hı.
Bizi mi çekiyor?
Hı hı, aynen şu an bizi çekiyor.
Hı.
Şeye mi çıkacağız televizyona?
Televizyona değil de internete çıktı. Zaten televizyon öldü, boş ver ya. Konvansiyonel onlar, boş ver. Az önceki dayı çok net bir şekilde Taksim dayı değil miydi? Bu Taksim dayıydı lan sanki o. Ama konuşması daha düzgündü yani, diksiyon düzgündü. <laughs> Yağ alıyorum kanka.
Ben...
Yani Taksim dayıya uyup yağsız kalmayalım. Kanka bir de ketçap ya da mayonez alalım mı lan? Yani sonuçta yiyebileceğim tek şey makarna yani.
Lükse girer abi.
Salçayla mı yapalım?
Salça da olmasın. Sadece makarna.
Salça ne kadar? Dur bir saniye.
Bak salça.
Oğlum salça daha pahalı anasını satayım. Baksana.
Abi sen bilirsin de benzine paran yetmeyecek, eve gidemeyeceğim bu şekilde.
Bence alayım kanka. Vallahi yenmez oğlum o şekilde lan.
Sadece ketçap al o zaman, mayonez alma yani.
Yani <laughs> cümle çok açık değil mi? Sadece ketçap al o zaman. Mayonez alma, doğru.
Al.
Bunun daha ucuzu varsa değiştirelim. Şu bu an 8 lira da. Buyur teyzem.
Zeytin var orada böyle şeyde.
Ne?
Şey zeytini.
Zeytin.
Evet, sera zeytini.
Şu mu?
Buranın altından çıkartıyorlar dedi.
Çalışan var, ben çalışıyorum anasını satayım, anlamadım ki. <laughs> Arkada çalışan var, bakıyor ben çalışıyorum. <laughs> Bu da 8 lira. Kaç para kaldı? 68 lira.
68.
Çok tatsız. <laughs> Şimdi makarna bulalım. Yani asıl yani besin kaynağımız makarna yani. Vücuda sadece karbonhidrat sokabiliyorum arkadaşlar şu an için. Arkadaşlar pandeminin ve karantinanın vazgeçilmezi var burada. Lupo. <laughs> Bunu da almak istiyorum arkadaşlar. 5.75. Bir de bunu alalım, 62 liramız kalsın.
62 lira.
Eve yürüyerek gitmeye ben razıyım yani. Lupo olmazsa olmazımız.
Bu alacağız.
Elektrik, su, Lupo.
Lup.
<laughs> Evet arkadaşlar, karbonhidrat ihtiyacımızı makarnadan karşılıyorduk. Bir başka karbonhidrat ihtiyacımızı da ekmekten karşılayacağız. Ekmek 3.75 olduğunu sen biliyor muydun?
Yok abi, benim haberim 3.75.
Ya ekmek 3.75.
Hediye paketi yapıyorlar mı?
<laughs> Sen boş ver, aldın ekmek. Daha ucuzu var mı? Bu ne ki bu ekmek?
Neyli?
Ne bileyim oğlum ben yani, bir şeyle olması lazım 3.75 yani olması için. Ekmek 1 lira 1,5 lira falan değil mi? Ben ciddiyim, şu an ilk defa görüyorum. 3.75 mi ekmek?
Yok vallahi bilmiyorum abi. Ben ekmek yemiyorum.
Şu an halktan uzak kaldığımı düşünmeye başladım ben. Ha tamam.
Ha tamam. O ekmeği buldun mu?
Tamam kanka, normal ya. Yani 1.65 tamam. Normal. <laughs> Bu bile fazla da. Yani tamam ya, bunu alalım. Bu yani 1.65.
Al abi. Bir tane yeter.
Başka çünkü <laughs> biliyorsun ki vücuda hiç karbonhidrat girmiyor. <laughs> En azından ekmek girsin. <laughs> O kadar şakasını falan geçtik de bence alalım ya.
Yok abi. Bırak abi.
8 lira kanka valla.
Bırak abi onu, olmaz.
Eve yürüyerek <laughs> o kendini düşünüyor.
Yok.
Eve yürüyerek gitmek istemiyor.
<laughs> Kadıköy Ataşehir arasını alıyorsun.
Değil mi?
Olmaz canım benim.
Değil mi? Spor yapıyorum. Hadi tamam. Asgari ücretle geçindiğim için spor salonuna gitmeyeyim. Evde böyle şınav mınav çekeyim de yine de vücudun proteine ihtiyacı var. En azından yumurta alayım ya. Allah Allah. Tamam oğlum ben sırtımı taşırım lan. Kaç para tanesi? Boş ver amına. <laughs> Kanka yani 15 lira alalım en azından ya.
Abi.
Bu da çok kötü biliyor musun?
Abi
21 liram gideceğine 15 liram gitsin daha az olsun düşünüyorum. Ya bu fakir kafası harbiden kötü. Kaç para? Bu kaç para? 12, 12,5 lira kanka. 12,5 lira kaç paramız kaldı?
60 50 şey 40
40 küsür. 40 küsür, 40 küsür. Biz makarnamızı alalım.
40 47 buçuk
Asıl besin kaynağımız olan makarnayı bence artık alalım ve buradan çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an burada bir indirim söz konusu makarnalarda 4.20 kuruş. Hepsinden birer tane almak istiyorum ben izninle. Efendime söyleyeyim yuvarlak olsun, korniş olsun. Ha, bunların hepsinin besin değeri farklı biliyorsun yani. Birinde protein var, birinde yağ var, birinde karbonhidrat var. Yani şekil değiştikçe besin değeri de değişiyor. Peki eve kız geldi, nasıl temizleneceğiz? Yani tek seçenek var, Arap sabunu. Var mıdır burada?
vardır.
Vardır. Geldi.
Hı.
<laughs> Ben Arap sabununun sıvı bir sabun olduğunu yeni şu an öğrendim. Sen biliyor muydun? Ben...
Biliyordum abi.
Ciddi misin sen?
Oo.
Oğlum bu bildiğin deterjan lan. <laughs> Değil mi? Bu harbiden saça mı sürülüyor bu?
Abi Arap sabunu abi.
Ben onu böyle kalıplaştırdıklarını düşünüyordum lan. Aa, bir yaşıma daha girdim. Bunun kalıplı halisi yok mu? Kalıp halisi.
Kanka bence daha fazla bir şey söyleme Arap sabunu ile ilgili, <laughs> tamam mı artık?
<laughs> Değil mi?
Hani bu kadar bilmemen insanları çok kırar, sinir eder <laughs> anladın mı?
Doğru.
Arap sabununu hani fakirliğin simgesidir çünkü.
Kanka ben ama yemin ederim Arap sabunu yine kalıp olarak biliyordum ben bunu ya. Allah Allah. Acaba neyle yıkıyormuş?
Oğlum bir dakika ama kalıbı da olabilir ha vallahi ben hani
Kanka bunun kalıbı da vardır ya. Bu ne böyle? Allah Allah, mintak gibi.
var var.
O ne oğlum, cif gibi o. <laughs> Allah Allah. Poşete gereksiz para vermemek için arkadaşlar bu şekilde çıkıyoruz. Eğer ki asgari ücretle çalışıyorsanız matematiğiniz iyi olmalı arkadaşlar. <laughs> Yanlış hesaplamışız biz. 24 liramız kaldı çünkü Emre'cim. Çok sağ ol. <laughs> İki kişi başaramadık yani. Şimdi 24 liralık arkadaşlar benzin alacağız ve evimizin yolunu tutacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 24 liralık benzin aldığımızda ne kadar ibre oynuyor ona bakacağız. Çok merak ediyorum ne kadar oynayacak.
Şöyle vereyim abi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah. Bu da 25 liralık aldığım için mi abi? Koku yoktur. Arkadaşlar şöyle göstereyim. 25 liralık. Değişmedi. <laughs> Vallahi değişmedi ya. Neyse eve kadar götürecek iş olmaz bizi. Evet arkadaşlar, 2020 yılının asgari ücretiyle 2021 yılının asgari ücretini karşılaştırdık. Değişen çok fazla bir şey var mı? Maalesef ki yok arkadaşlar. Maalesef yok yani. Yani bunu söylemekten çekinmemek gerekir diye düşünüyorum. Yok yani. Bu. Bu bak al. Kuru ekmeğe talim. Kuru ekmeğe talim baba. Yapacak. Ha. Acılıymış lan bu. <laughs> Vallahi acılıymış ha. Daha iyisi olabilir mi? Kesinlikle olmalı ve ben tek kişiyim arkadaşlar. Bir kişilik alışveriş bu yani. Bak sabah, öğlen, akşam. Bitti. Ha, tam yumurta da dahil. 2 günlük yiyecek var burada yani. Video izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. 2022 yılında da 2021 yılının asgari ücretini birbirleriyle karşılaştıracağız. Bakalım o zaman ne değişecek. Umarım refah içinde yaşayan bir ülke olmuş oluruz diye ben temenni ediyorum arkadaşlar. 2020 yılının asgari ücret videosunu da izlemek için arkadaşlar şuraya tıklayabilirsiniz. Ya da buraya da tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay baylar.